Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şehriyeli pilav yapacağım. Ve önceden pişirmeye başlamadan önce pirinçlerimi biraz suda bekleteceğim. Ben üç su bardağı baldo pirinç kullanıyorum. Bize tam yetiyor. Şimdi hafif ılık suyla ıslatacağım. Yani ne kadar? El biraz dayanıyor işte. Çok kaynar değil. Eli de yakmayacak kadar. Bu şekilde. Biraz bu şekilde bekleteceğim. Bir beş dakika falan. Ondan sonra yapım işlemine başlayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi pilavımın yapım aşamasına başlıyorum. Pardon, altını yakıyorum. Suyunu da kaynattım burada. Altı kısıklı bir şekilde dursun. Arkadaşlar ben şimdi e, pilavımda şehriyeyi yağda kavurmuyorum. Yağsız kavuracağım. Çünkü benim eşimin babaannesi e, aşçılıktan emekli. Bana o öğretmişti böyle. Kesinlikle tadı diğer pilavlardan değişik oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde böyle ısındıkça sallay sallay kavuracağım. Şimdi biraz kızdıralım tavamızı. Aynı yağda nasıl e, pembeleşiyorsa o şekilde burada pembeleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavamız ısındı. Önce şu demliğin altını kapatayım. Kaynat zaten. Elimin altından alayım. Tehlikeli çünkü. Böyle kavuracağız şimdi.
Evet, görüyorsunuz pembeleşti. Şimdi ayçiçek yağını koyacağım. Arkadaşlar ben bugün tavuk suyu kullanmayacağım. Daha, daha önceden size tavuklu pilav tarifi vermiştim. Bunu şehriyeli pilav yapacağım. Tavuk suyum yoktu, kullanmayacağım. Bak, bakın pembeleşti arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Çok fazla kavurmuyoruz. Şimdi bunun o yüzden yağını biraz fazla koyabiliriz.
Miktarı yok arkadaşlar. Göz kararı yapın. Tabii biraz da e, tereyağı koyacağım. Ben margarin koyacağım. E, onu da pirincimi kavururken koyacağım arkadaşlar. Şimdi pirinçlerimi ekliyorum. Güzelce e, yıkadım, süzdüm. E, yani beyaz nişastası çıkıncaya kadar yıkadım. Pardon. Pirinçlerim düştü. Evet arkadaşlar. Bakın. Şehriyelerin rengi çok güzel oldular. Şimdi tuz ekleyeceğim. Pilav tuzu çok sever arkadaşlar. Öyle az bir tuz eklemeyin. Hemen hemen üç bardak e, pirince iki tatlı kaşığı en az tuz kattım. Biraz sonra şimdi suyunda da bakacağım tuzuna. Şimdi katı yağımı katıyorum. Arkadaşlar, pilavın püf noktası, pirincinizi çok ıslattıysanız e, az kavurun. Az ıslattıysanız çok kavurun. Böyle e, tel tel olsun, tane tane olsun pirinciniz e, suyunu koymadan önce. E, belli oluyor zaten. İçindeki yağı çekiyor, tane tane duracak. Daha da duracak yani, şu an tane tane zaten de. İş pilavın e, güzel kavrulması. Bir de e, pilavınızı çok kavurursanız suyunu az koyun. Hani diyorlar ya bire bir buçuk bardak su koyun diye. Bu aslında her e, yapım aşamasında tutmayabiliyor. Dediğim gibi pilavı güzel kavurursanız, çünkü e, mantıken kavurduğun zaman e, yumuşuyor pilav. E, yumuşadığı için de fazla suya gerek yok. O yüzden çok kavurursanız e, pilavı suyunu az koyun. Az kavurursanız biraz çok koyun. Çünkü az kavurunca pirinç birazcık diri oluyor ve pişerken de çok suya ihtiyacı oluyor. Şimdi kapağını kapatacağım. Ben bunu çok suda e, bekletmedim yani beş dakika falan beklettim. O yüzden şimdi çok kavuracağım. Tamam mı?
Yani çok suda yumuşatmadım. Şimdi kapağını kapatacağım. Bunu güzelce bir e, sekiz on dakika kavuracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk karıştırmayı yapıyorum. Öyle sık sık da karıştırmayın. Tereyağını sonradan atmamın sebebi e, yanmıyor. Böyle daha güzel tadı çıkıyor kattığınız tereyağını. Dediğim gibi bu eşimin babaannesinin tarifi. Pilavı çok güzel olduğu için özellikle e, o zaman evlerimiz yakındı, beraber duruyorduk hemen hemen. Oradan tarifini, yapılışını izlemiştim. Böyle üç dört defa karıştıracağız arkadaşlar kısık ateşte. Evet arkadaşlar, pilavımı kavurdum. Hatta kayıtta değilken bayağı bir birkaç kere daha karıştırdım. Evet, görüyorsunuz. Demek istediğim kıvam bu. Böyle dökülecek. Yani e, görüntüsü değişiyor zaten kavrulunca. Belki ekranda anlamayabilirsiniz ama görüntüsü çok değişiyor. İlk kattığım şekilde farklı oluyor yani. Şimdi suyunu koyacağım. Dediğim gibi ben güzel kavurduğum için çok suyunu koymayacağım. Babaannem şöyle yapardı. Kaşık doluyorsa kızım derdi. Bırak. Bu şekilde çok su koymayacağım. Şimdi suyuna, suyunun tuzuna bakacağım arkadaşlar. Bak iki tatlı kaşığı koydum. üç bardak pirince. Ama tuzsuz.
Üç buçuk falan koyun. Ama dediğim gibi suyu bir miktar kavururken koyun. Sonra suyunu katınca koyun. Ayarlayın yani. Şimdi oldu pilavın suyu. Kaynamaya bırakacağım. Kaynayışını göstermek için bir kere açıyorum. Bu hızlılıkta kaynayacak arkadaş. Şimdi arkadaşlar, şimdi e, suyunu çekinceye kadar açmayacağız daha kapağını. Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumu açıyorum. Bir tık daha pişmesi lazım. iki üç dakika, iki dakika falan daha suyunu çeksin. Evet arkadaşlar, pilavım oldu. Dediğim gibi altını biraz nemli bırakın. Çünkü çok kuru olmasın. Hem de lapa olmasın. Üzerine kağıt havluyla kapatacağım. Bir on dakika kadar e, demlenmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, pilavım demini aldı. Görüyorsunuz. Pilav yaparken çok acele etmeyin arkadaşlar. Acele ederseniz duramayabilirsiniz. Biraz sabırlı olun. Yavaş yavaş. Şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, pilavım servise hazır. Tane tane oldu. Bana vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kanalıma e, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.